Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Halık'ın vahdetini gösteren ayneler ve delillerini okutan sahifelerin pek çok çeşitleri olduğu gibi, merkezleri bir ve birbirinin içine dahil olmuşlardır. Binaenaleyh bir aynede göründü veya bir sahifede okundu mu, hepsinde de görünür ve okunur. Fakat birisinde görünmemesi, hepsinde görünmemesini istilzam etmez. İlem eyyühel aziz, bir kelimeyi yazan, harfini yazanın gayrısı, bir sahifeyi yazan, satırı yazanın gayrısı, kitabı yazan, sahifeyi yazanın gayrısı olması mümkün olmadığı gibi, karıncayı halk eden, cinsi hayvanı halk edenin gayrısı, hayvanı yaratan, arzı yaratanın gayrısı, arzı halk eden, Rabbül Alemin'in gayrısı olması muhaldir. Rububiyet-i âmmenin işaretlerindendir ki, kainat kitabında öyle büyük harfler vardır ki, o harflerin bir kısmında bir kelime yazılıdır. Bir kısmında bir kelam, bir kısmında bir kitap yazılıdır. Mesela o kitapta bahir, şecer, arz birer harf makamındadırlar. Birinci harfte semek kelimesi, ikincisinde şecer kelamı, üçüncüsünde hayvan kitabı yazılmıştır. Hatta Yasin suretinde tam Yasin suresi yazıldığı gibi, bazı masnuatta bir kelime olan isminde, çekirdeğinde o masnuun suresi ve kitabı yazılmıştır. İlem eyyühel aziz, yıldızlar, şemsler arasında mümaselet olduğu gibi fil cümle müsavat da vardır. Binaenaleyh onlardan biri ötekilere Rab olamaz ve onlardan birine Rab olan hepsine de Rab olur. Ve keza her şeye de Rab olur. İlem eyyühel aziz, İnsanın bir ferdinde bir cemaat-i mükellefin bulunur. Evet, her bir uzuv bir şey için yaratılmıştır. O uzvu o şeyde kullanmakla mükelleftir. Mesela her bir hasse için bir ibadet vardır. Onun hilafında kullanılması dalalettir. Mesela baş ile yapılan secde Allah için olursa ibadettir, gayrısı için dalalettir. Kezalik, şuaranın hayalen yaptıkları hayret ve muhabbet secdeleri dalalettir.
Hayal onun ile fasık olur. İlem eyyühel aziz, İnsanları fikren dalalete atan sebeplerden biri, ülfeti ilim telakki etmeleridir. Yani melufları olan şeyleri kendilerince malum bilirler. Hatta ülfet dolayısıyla adiyata teemmül edip ehemmiyet vermezler. Halbuki ülfetlerinden dolayı malum zannettikleri o adi şeyler birer harika ve birer mucize-i kudret oldukları halde ülfet saikası ile onları teemmüle, dikkate almıyorlar. Ta onların fevkinde olan tecelliyat-ı seyyaleye imanı nazar edebilsinler. Bunların meseli deniz kenarında durup, denizin içerisindeki hayvanata vesair garip halatına bakmayarak, yalnız rüzgar ile husule gelen dalgalara ve şemsin şuaatından peyda olan parıltısına dikkat etmekle, Malikül Bihar olan Allah'ın azametine delil getiren adamın meseli gibidir. İlem eyyühel aziz, İnsanların arza ait malumat ve müsellemat-ı bedihiyatları ülfete mebnidir. Ülfet ise cehli mürekkep üstüne serilmiş bir perdedir. Hakikate bakılırsa zannettikleri ilim cehildir. Bu sırra binaendir ki Kur'an ayetleriyle insanların nazarını me'lufatları olan şeylere çeviriyor. Ayetler, necimler gibi ülfet perdesini deler atar. İnsanın kulağından tutar, başını eğdirir. O ülfetin altındaki havarikül adat mucizeleri o adiyat içerisinde gösterir. İlem eyyühel aziz, aralarında münasebet, muamele, hatta mükaleme bulunan iki şeyin birbirine müşabih veya müsavi olmasını istilzam etmez. Mesela yağmurun bir katresi veya semerenin bir çiçeğinin küçüklüğüyle beraber şems ile münasebeti ve muamelesi vardır. Binaenaleyh, ey insan, senin hakaretin, seni Hallak-ı alemin nazar-ı inayetinden setredecek bir sebep olamaz. İlem eyyühel aziz, denizlerde vuku'a gelen med ve cezir gibi, evliya arasında da bastı zaman, haşiye, bastı zaman sırrı ile çok seneler hükmünde olan birkaç dakikalık zamanı miraç, bu hakikatin vücudunu ispat eder ve bilfiil vukuunu gösteriyor.
Miracın birkaç saat müddeti, binler seneler hükmünde vüs'atı ve ihatası ve uzunluğu vardır. Çünkü Miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası bu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Hem bu hakikata binaen bazı evliya bir dakikada bir günlük işi görmüş. Bazıları bir saatte bir senelik vazifesini yapmış. Bazıları bir dakikada bir hatme-i Kur'aniye okumuş oldukları gibi, Risale-i Nur'un telifinde de bu bastı zaman hakikati çok defa vuku'a gelmiş. Ez cümle, 19. mektup 150 sahifedir. 300'den fazla mucizatı kitaplara müracaat edilmeden ezber olarak dağ bağ köşelerinde 4 gün zarfında her gün 3'er saat meşgul olmakla mecmuu 12 saatte telif edilmesi, Ramazan Risalesi 40 dakikada telif edilmesi, 28. söz 20 dakikada telif edilmesi bastı zamanın vukuunu ispat etmiştir. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا اَوْ بَعْضَ يَوْمٍ ayeti tayy zamanı gösterdiği gibi اِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ ayeti de bastı zamanı gösterir. Evliya arasında bastı zaman tayy mekan meselesi şöhret bulmuştur. Ez cümle, Kitab-ı Yevakit'in rivayetine göre İmam-ı Şarani bir günde 2,5 defa kocaman Fütühat-ı Mekkiye namındaki büyük mecmuayı mütalaa etmiştir. Bu gibi vukuat istigrab ile inkar edilmesin. Zira bu gibi garip meseleleri tasdike yaklaştıran misaller pek çoktur. Mesela rüyada bir saat zarfında bir senenin geçtiğini ve pek çok işler görüldüğünü görüyorsun. Eğer o saatte o işlere bedel Kur'an okumuş olsaydın, birkaç hatim okumuş olurdun. Bu halet evliya için halet-i yakazada inkişaf eder. Zaman inbisat eder. Mesele ruhun dairesine yaklaşır. Ruh zaten zaman ile mukayyet değildir. Ruhu cismaniyetine galip olan evliyanın işleri, fiilleri, sür'at-i ruh mizanı ile cereyan eder.
İlem eyyühel aziz, bir bürhan ile elde edilen netice-i tevhidi, bazı insanlar istizam ile dar zihinlerine sıkıştıramazlar veya bozuk hayalleri tahammül edemez. Bu hale karşı o kat'î sahih bürhanı reddetmek üzere, bu neticeyi bu kadar azametiyle şu bürhan onu intac edemez diye bahaneler ile kabul etmez. O miskin bilmez mi ki neticenin kayyumu imandır. Bürhan ancak onu görmek için bir menfezdir veya bir süpürge gibi o neticeye konan vehimleri süpürür. Maahaza bürhan bir değildir, bin değildir, zerrat-ı alem adedince bürhanlar vardır. Fesübhanallah! Mülk ile melekut arasındaki hicap ne kadar incedir. Aralarındaki mesafe ne kadar büyüktür. Dünya ile ahiret arasındaki yol ne kadar kısa ve ne kadar uzundur. İlim ile cehil arasındaki hicap ne kadar latif ve ne kadar kalındır. İman ile küfür arasındaki berzah ne kadar şeffaf ve ne kadar kesiftir. İbadetle masiyet arasındaki mesafe ne kadar kısadır. Halbuki araları cennet ile narın araları kadardır. Hayat ne kadar kısa, emel ne kadar uzundur. Evet, hal ile mazi arasında öyle ince bir perde vardır ki, ruhun mazi cihetine geçmesine mani değildir. Cesede nispeten bitmez bir mesafedir. Kezalik, mülk ile melekut, dünya ile ahiret arasında ehli kalp için şeffaf, ehli heva için kesif, ince bir perde vardır. Kezalik, gece ile gündüz arasında latif bir perde var ki, gözün kapanması ile gece olup, açılması ile gündüz olduğu gibi, nefsin alemi maneviyata gözü kapanırsa, ebedi bir gece içinde kalır, gözü maneviyata açılırsa, neharı inkişaf eder. Kezalik, Allah'ın hesabına kainata bakan adam, her ne müşahede ederse ilimdir. Eğer gafletle esbab hesabına bakarsa, ilim zannettiği şey de cehil olur. Kezalik, iman ve tevhid ile bakan, alemi nurlu görür ve illa alemi zulümat içerisinde görecektir. Kezalik, ef'ali beşer için iki cihet vardır. Eğer niyet ile Allah'ın hesabına olursa, tecelliyata makes, şeffaf, parlak olur.
Eğer Allah hesabına olmasa, zulmetli bir manzarayı göstermiş olur. Kezalik, hayatın da iki veçhi vardır. Biri siyah, dünyaya bakar, diğeri şeffaf, ahirete nazırdır. Nefis, siyah veçhin altına girer, şeffaf veçhe terettüp eden saadet-i ebediyeyi ister.